Yaprak T V.
Bir zamanlar küçük bir kasabada Elif adında bir kız yaşıyormuş. Elif kitap okumayı çok severmiş. Her gün kasabanın kütüphanesine gidip akşama kadar kitap okurmuş. Bir gün yine kütüphaneye gitmiş, okumak için yeni bir kitap seçmek istemiş. Raftaki kitaplara bakarken bir tanesi çok dikkatini çekmiş.
Ne kadar güzel bir kitap. Hem de uzayla ilgili. Uzayı anlatan kitaplara bayılırım.
Demiş ve kitabı incelemeye başlamış. Tam o sırada çok büyük bir kitabın havada uçtuğunu görmüş. Elif gördüklerine inanamıyormuş. Çok geçmeden kitaptan bir ses duyulmuş.
İçeri gel. İçeri gel. Gezegenleri mi merak ediyorsun? Hepsi burada. Hadi, içeri gel.
Elif duyduklarına inanamıyormuş. Kitap onu içine çağırıyormuş. Korkuyla heyecanı aynı anda yaşayan Elif dayanamamış ve kitabın içine atlamış. Kitap Elif'i içine çekmiş ve kısa bir süre sonra Elif kendini uzayda bir gezegenin üzerinde bulmuş.
Neler oluyor? Neredeyim ben? Çok korkuyorum.
Elif olanlara inanamıyordu. Bu nasıl olabilirdi? Derken bir ses duyuldu.
Merhaba Elif, neden ağlıyorsun?
Sen de kimsin? Bu ses nereden geliyor?
Ben üzerinde durduğun gezegenim. İsmim Venüs. Seni her gün kütüphanede görüyordum. Sen kitabımızı açmayınca biz seni çağıralım dedik. Arkadaşlarım ve ben seninle tanışmak için sabırsızlanıyoruz. Ayrıca senin için bir şarkı hazırladık Elif. Bu şarkı sayesinde bizi daha iyi tanıyacaksın. Hazırsan başlayalım.
Evet, hazırım. Başlayalım.
Güneşin etrafında döner gezegenler, Merkür hızlı bir küçük gezegen, Venüs sıcak ve parlak, dünya mavi ve yaşanabilir bir dünya. Mars kızıl bir yüzey, Jüpiter devasa bir gaz gezegen, Satürn halkalı ve büyüleyici, Uranüs yatık duran bir buz devi, Neptün mavi ve soğuk, Plüton cüce gezegen diyorlar. Haumea şekli uzun ve döner, Eris soğuk ve uzakta.
Güneş sistemi yolculuğuna çıkalım. Gezegenleri hep birlikte öğrenelim. Her biri bir dünya, bir hazine, uzay keşifleri bize heyecan verir. Güneş sistemi yolculuğuna çıkalım. Gezegenleri hep birlikte öğrenelim. Her biri bir dünya, bir hazine, uzay keşifleri bize heyecan verir. Neptün mavi ve soğuk, Plüton cüce gezegen diyorlar. Haumea şekli uzun ve döner. Eris soğuk ve uzakta. Güneş sistemi yolculuğuna çıkalım. Gezegenleri hep birlikte öğrenelim. Her biri bir dünya, bir hazine, uzay keşifleri bize heyecan verir.
Evet Elif, gezegenlerle tanıştığına göre artık kütüphaneye dönebiliriz. Umarım buraya gelip bizimle vakit geçirdiğin için mutlu olmuşsundur.
Çok mutluyum. Bu yaşadığım asla unutamayacağım bir anı olarak kalacak.
Hadi o zaman gidelim. Okuduğun her kitap hayatına yeni ve eğlenceli maceralar katsın Elif. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Elif gezegenlerle bu şekilde tanıştığı için çok mutluymuş. O günden sonra kütüphaneye daha sık gelmeye başlamış. O büyük kitabın bir gün tekrar gelip onu büyük bir maceraya tekrardan alacağından eminmiş. Heyecanla o günü beklemeye karar vermiş.